Tamam. Ben iyiyim.
Sen iyi misin? İyi değilim.
Tamam o zaman buna gelsin bu. Çünkü hastane
Sen iyi misin?
iyi değilim. Bak hepsi iyi.
O zaman seni götüreyim. Hmm. Al. Şunu bir dakika şöyle.
Hastane bu taraf.
Tamam. Burası o zaman çok tehlikeliymiş. Buraya girmesinler değil mi? Ben şu an elimde gönderiyorum.
Hadi. Elini gönderme Batu, elini gönderme.
Ben şu an iş, şu an ben uyuyacağım, tamam mı? Şu an uykum geldi.
Tamam. Tamam. İyi. İyi. İyi misin? İyi değilim. Tamam. Hadi arada konuşalım.
Tamam, depo arıyorum şuradan bir şeye bakıyorum.
O tamam mı? Bunlar zaten hastanede olsun. Tamam hadi konuşalım. İşte ben yapıştıralım şöyle.
Benim arabam konuşsun.
Tamam.
Birazcık şöyle.
Önce polis hasta.
Niye herkes bana dönmüyor?
İşte baksınlar. Evet işte iyi misin? Ben yapıştırdık şimdi biraz daha da yüzü kadar uyuyalım. Uyuyorlar Batu.
Tamam hadi biz.
Kalktık. Aa geçmiş. Hadi yola devam edelim. Şöyle bir park edelim. Misafir'in evine ben buraya.
Düdüt. Çekilir misiniz? Yol verin. Arkadaşız biz.
Tamam. Ambulans da gidiyor yerine park etti. Benim arabamda. Hmm. Ben misafirin evine gideceğim.
Ne güzel parkur kurmuşuz değil mi? Ne güzel Ege parkur kurmuş. Ne güzel ev kurmuş.
Biraz bize yol ihtiyacımız gerek. Tamam yollar bulayım şöyle. Yollar. Şöyle bir otopark.
Asansör olsun mu? Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Şöyle bir bir sürü yer var isterseniz. Bir sürü.
Oo, bir tane daha gelmiş. Hadi gidelim arkadaşlar.
Tavşanlar daha değil bunlar. Bunlar bunun arkadaşı. Yeni gelmemiş.
Baksanıza camdan. Bakın şu camdan da.
Hayır Batu, bunlar bunun arkadaşı gelmemişler.
Var.
Şöyle bir uzun şey ihtiyacımız var. Hem de düz.
Şöyle bir yol olsa, şöyle büyük bir nehir inşa etsek.
Şöyle, şöyle başlar gerek şuradan.
Tamam. Tamam, şöyle bir, bir tane yol gerek. Anladım.
Olmaz o büyük. Bak geriye kapatıyor.
Hmm.
Bak burayı kapatıyor.
Düşünüyorum. Hmm.
Çubuk da olmaz bak. Çubuk olmaz. Öyle aa diye düşürler olmaz. Düşün bunu.
Hmm, hmm, hmm.
Düşün.
Düşün, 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 düşün. Düşün, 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 düşün. Düşün, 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 düşün. Düşün, düşün, düşün. Anne bacağıma baksana bir gördün.
Da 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 da.
Düşünüyoruz.
Düşün Batu, düşün Batu.
He, buradan arabalar uçarlar ya şöyle.
Batu ama arabaların uçması olmuyor, olmuyor başka bir şey.
Ay, benim arabam var.
Ama arabalar uçmuyor, ben yapayım dur.
Ama uçuyorlar değil mi?
Uçmuyorlar. Gidiyor yağlıyoruz.
Gidiyor gidiyor uçuyorlar.
Sadece uçak, sadece uçaklar uçuyorlar.
Hmm.
Uçaklar.
Başka bir tane daha da var burada. Tamam. Şimdi arabam bozdu. Arabamı değiştiriyorum. Şuradan başlayacağım.
Düşün, düşün, Batu düşün.
Benim elektrikli arabam var be, ne güzel.
Batu şimdi sen nereye gideceksin düşün. Böyle yere gitmek istiyorsun, yere gitmek istiyorsun. Tamam, bu taraf toplandı. Şimdi böyle kapatıyoruz. Böyle şimdi yol yapıyoruz. Bakalım buraya sığacak mı Batu böyle? Yol da buradan gitmen lazım.
Bakalım nasıl geçti. Bak işte buradan sağa dönmek gerek. Aa, yukarı bir şey gerek. Bu olsun. Yukarı bir şey.
Ben sağa dönüp ve
Aa tamam, şimdi oradan geçer o zaman yukarı çıkar.
benzine gideceğim.
Tamam, benzinci bu taraf. Bak zaten sıra sende. Oraya gitme Batu, böyle dur o zaman.
Ben ee, on yüz istiyorum lütfen.
O tam yüzü geçiyor. On yüz tam kırkın yanında. Kırık ve ve söyle Batu, kırktan
kırk bir,
kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz
kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz ve
ve
beş.
beş değil.
beş yüz istedim.
elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Geçtik.
Şimdi şöyle
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli doldu Batu, elli. elli doldu, gidebilirsin.
şöyle gideyim. Görünmeyeyim diye gittim.
Şöyle, şöyle kayımı şöyle.
Şöyle gidelim.
Ben de şuradan geleyim.
Şöyle bakın, iki tane inşa ettik yol.
Bakayım şöyle de.
Yol iki tane inşa ettik.
Bakayım kaç gibi benziyor. sekiz mi gibi? E mi gibi? Şuraya çıkayım.
Bütün arabaları götüreyim şöyle.
Soru gibi, sat gibi. Soru olsun mu? Soru. Bu da soru olsun. Batu, bu da soru olsun mu? Soru gibi benziyor soru. Olsun mu soru? Şöyle bir soru oluyor. Dönüp oradan öyle yol gibi soru gibi oluyor soru. Oradan gidebiliyorsun istersen, çıkabiliyorsun. Şöyle izleyin, solunda kalıp şöyle bir bakayım. Şöyle bir dağıtmışız ki Batu Bey.
Şöyle.
Batu Bey şöyle bir dağıtmışız ki, dağıtmışız ki.
Her yeri dağıttık. Şöyle bakın.
Şu birisi burada, birisi burada, birisi burada dağıtmışız.
Şurada görünüyor.
Birisi buradan gidiyor, birisi oradan gidiyor.
Bakayım ben son kulakları ölçeyim. Hmm. Ne bozulmuş?
Ne bozulmuş? Aa, arabam takıldı.
Ne bozulmuş da?
Çekici gerek, arabam takıldı.
Çekici geliyor. Gidemem. Yardım edin. Yardım edin. Çabuk yardım edin. Tamam, yardım ettim. Çekici. Şöyleyim bir seni çekeyim.
Tamam çek. Sonra da bırak şeydi. Şurada bırak.
Sonra çekmiş şeyi kopmuş. Nasıl olacak?
Düşünelim bir dakika o zaman.
Aa! Şöyle bir şey yaptık.
Küçük bir taşıma gerek. Düşünmemiz gerek onun için.
Hmm, şöyle bir şeyle. Bu da şöyle bir altı bir şey gerek kalkmak gibi. Şöyle kalkmak gibi bir şey gerek. Şöyle şurayı tutmak için. Sonra götürmek için. Oldu oldu. Şöyle o zaman şöyle sıkıştırsak.
Hmm.
Şöyle bir, bir şeyle.
Düşünelim. Bir dakika arayacağım. Ahmet şu an yardım polisi çağırıyorum.
Yardım polisi gelsin. Hmm, şöyle bir şey. Ben gideyim dur yerime polis taşısın. Polis yardım et. Evet, üstüne çıkayım şuradan.
Belki daha büyük.
Çık. Şuradan.
Aa Ege diğer polis de geliyor bak. Şurada yazıyor polis. Bak.
Bakayım. F A B.
Şöyle bakın.
F A B'den almışız bunu. F A B. F A B'den almışız. İşte koyayım. O polis değilmiş. F A B'den almışız polis.
Gerek ama.
Ama onun ismi F A B'miş.
Sen şu an yanlış konuşuyor değil mi? Yanlış konuşuyor şu an.
F A B.
Eyvah.
F A Bak po po yazması gerek. Bak söyleyeyim. Polis. Po yazması gerek bunda.
O zaman.
Po. O zaman polis değil. Po.
Po.
Polis. Po demek
O zaman. <laughs>
polis. Hadi götür polis.
O zaman park edelim şöyle.
Geri dön polis. Seni bırakıyorum yerine.
Batuhan.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.